Tezkereler normal şartlarda 12 ay uzatılırken bunu 24 ay uzattılar, 2 sene uzattılar. Bu bir garipti yani. Bunun nedeni de şu, muhtemelen AKP önümüzdeki süreçlerde bu tezkereyi kendi iktidarını tahkim etmek, kalıcılaştırmak için kullanacak. Bunun için de yine kuvvetle muhtemel belki kendi vekillerini toplayamaz bir hale geleceği kaygısıyla şimdiden 2 sene uzatarak bir şeyleri garanti altına aldı. Bir kere bizim hani muhalefet açısından en çok üstünde durulması gereken noktalardan biri bu. Bir diğeri, peki bunun altında ne var? Yani bunun altında ne var ona bakmamız lazım. Şimdi zaten Türkiye'nin silahlı güçleri TSK uzunca bir süredir işte sınır ötesi operasyonlarla Suriye topraklarına girdi. İşte Afrin'de birçok bölgede kalıcı bir biçimde şu an zaten çok ciddi bir biçimde binlerce asker bulunduruyor şu an Suriye'de. Binlerce asker var. Bu binlerce askerin yanı sıra oradaki ÖSO güçleriyle, yani belki sadece ÖSO diye anlamayalım, orada irili ufaklı pek çok sayıda örgüt var. Tahrir-ül Şam örgütü mesela. Bunlar gibi örgütlerle doğrudan ilişkilerini zaten sürdürerek orada askeri operasyonlar yapmaya devam ediyor. Bu operasyonları kimlere yapıyorlar? Ağırlıklı olarak Kürt halkına dönük yapılıyor bu operasyonlar. Mesela Afrin işgalinde siviller birçok sivil kenti terk etmek zorunda kaldı ve oraya kimler yerleştirildi? İşte bahsettiğimiz bu silahlı güçler ve çevreleri yerleştirildi oraya. Şimdi bunu devam ettirmek istiyorlar. Bizim karşı çıktığımız noktalardan biri bu. Peki bütün muhalefet açısından şimdi biz hani barış temelli, Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesi temelli, işte başka bir ülkenin iç işlerine karışmama temelinde karşı çıkıyoruz HDP olarak. Peki muhalefet yani bu sürecin neresinden bakmalıdır? Hepsi açısından söylüyorum. Tabii herkes HDP gibi tıpatıp aynı düşünmek durumunda değil. Ama başta CHP, İYİ Parti ve diğer muhalefet kesimlerinin tamamı şuradan bakmak zorundadır. Bugün Suriye'deki savaş bizim savaşımız değil. Bu iktidarın iktidarda kalma savaşıdır. Bu iktidarın iktidarda kalmasını desteklemiş olursunuz siz evet diyerek bu tezkereye. Ötesinden Türkiye'ye bir tehdit var mı? Biliyorsunuz Türkiye'nin 910 kilometrelik sınırı var Suriye'ye. Ve daha önce Suriye Savaşı başlamadan önce yine bu sınırları ve Irak sınırını da katarak söylüyorum. İşte Kürtlerden doğru bir tehlike gibi görerek bugüne kadar geldi. Suriye Savaşı'yla birlikte 2011'den itibaren şimdi ise diyor ki burada farklı örgütler türedi ve bu örgütler Türkiye'ye tehlike. Oysa ki o örgütlerin türemesinde, o örgütlerin büyümesinde, o örgütlerin eğitilip donatılmasında doğrudan mevcut olan Türkiye'deki iktidarın büyük bir payı var. O desteklemeseydi Suriye'de savaş şu ana kadar çoktan bitmişti. Şu ana kadar biz Suriye'de bir siyasal süreçten, siyasal çözüm dönemine Suriye girmiş olurdu. Suriye'de savaşın bu kadar devam etmesinde ne yazık ki Türkiye'deki mevcut iktidarın çok büyük bir payı var ve desteklediği bu örgütlerin çok büyük bir payı var. Şimdi hatırlanacaktır, daha önce işte basına sızan haberler vardı. Hakan Fidan'ın, MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın demeçleri de, düzeltiyorum demeç değil, telefon görüşmeleri sızmıştı basına ve demişti ki 4 adam gönderirim, karşıdan 8 füze attırırım, al sana savaş gerekçesi. Şimdi bunu yapmayacaklarının bir garantisi yok. Türkiye'deki mevcut olan iktidar kendi iktidarını korumak için, yayılmacı siyasetini korumak için ve Kürt düşmanlığı politikalarını devam ettirebilmek için karşıdan füze de attırır, karşıdan bomba da attırır ki atıldı. Şimdi mesela Türkiye'den doğru geçen gün vekilimiz grup genel kurulda bir tablo sundu. Şimdi yanımda değil o tablo, sizinle de paylaşmak isterdim. 3600'ün üzerinde saldırı Türkiye sınırından Suriye'ye doğru gerçekleşmiş. Karşı taraftan Türkiye'ye, yani Suriye'den Türkiye'ye gerçekleşen saldırı sayısı, rakamları yanlış hatırlamıyorsam 30 civarında. Ve bunların 12 tanesi tam olarak tespit edilememiş. Yani hangi adresten ve nasıl atıldığı tespit edilememiş. Rakamlar arasındaki farkı görüyorsunuz. Sonuç itibariyle Türkiye'nin gerçekten güvenli bir ortamda ve yaşayabilmesi için şuna ihtiyaç var. 910 kilometrelik sınırımızda bir barış ortamında yaşayabilmemiz için bir kere Suriye'deki savaşın bitmesi lazım. Bir. İkincisi Kürt sorununun başta Türkiye olmak üzere, Suriye olmak üzere demokratik yöntemlerle çözülmesi lazım. Kürtlerin mesela verdiği bir mücadele var. Suriye'de IŞİD'e karşı verdiği mücadele ve aynı zamanda kendi kendini, kendi öz yönetimlerini kurarak ve kendi dinamizmiyle kendi kendini yöneten bir topluma dönüştü. Şimdi bunların bir statüye kavuşması Türkiye'yi de rahatlatacaktır. Ama mevcut olan iktidar ve ne yazık ki geleneksel devlet anlayışı Kürt'e hakkı verilmesin diye, dört parça Kürdistan'da Kürt'ün hakkı verilmesin diye elinden gelen her şeyi yapıyor. Gerekirse Türkiye halklarının bütün çıkarlarını hani tehlikeye atacak düzeye gelen politikalar üretiyor. Ez cümle söyleyeceğim, burada bir güvenlik sorunu varsa mevcut olan iktidarın ve geleneksel devlet anlayışının Türkiye'de yürüttüğü politikalardır, Orta Doğu'da yürüttüğü politikalardır tehlikeli olan. Araştırma komisyonunun kurulmasını talep ettik. Dün de biliyorsunuz bütçe görüşmeleri komisyon düzeyinde devam ediyor. Dün de Dışişleri Bakanlığı'nın bütçesi görüşülüyordu. Bizler de oradaydık.
Dışişleri Komisyon üyeleri olarak da oradaydık. Diğer arkadaşlarımızla, vekil arkadaşlarımızla birlikte. Orada da bunu dile getirdik. Şimdi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Çin buna dikkat çekti. Ve bununla ilgili özellikle orada yaşayan halktan doğru gelen, hani sahadan gelen haberler var. Şimdi saha haberleri çok önemlidir. Durup dururken yani bu kimyasal ve yanıcı maddeler havadan ve karadan kullanıldığı söyleniyor. Sahadan gelen haberler bunlar. Şimdi durup dururken hiç kimse böyle bir iddiada bulunmaz. Böyle bir iddia büyük bir iddiadır. Bunlar yaşanmamış olsaydı bu iddianın bu kadar halk nezdinde bir sahibi olamazdı. Birincisi bu. İkincisi gerçekten bunun bir tarafsız bir heyet tarafından araştırılması çok önemli. Dün biz yine komisyonda ifade ettik. Mesela Lahey Adalet Divanı'nın kimyasal silahların yasaklanması örgütünün bu konuda devreye girmesi lazım. Bağımsız bir örgüttür. Gelecek ve incelemelerde bulunacak. Bununla ilgili zaten Avrupa'da da çok çeşitli eylemler yapılıyor ve bununla ilgili ses yükseltildi. Bu talep sesli bir şekilde dile getirildi. Biz de buradan ben bir kere daha ifade etmek istiyorum. Bir kere bu örgüt bir an önce devreye girmeli ve araştırmalı. Bir diğeri Türkiye hakkında bir iddia var. Şimdi sonuç itibariyle mevcut olan bu iktidar gerçekten fütursuzca her türlü yöntemi uyguluyor. Mesela yine dün mecliste ifade ettiğimiz yine aynı konuyla ilgili soru önergesi de verdik. Mesela Serekaniye'de bulunan Alluk su istasyonunda 400 bin sivil o sudan faydalanıyor. Su ihtiyacını oradan karşılıyor. Mesela suları kesiyor. Serekaniye'de işte TSK güçleri orada konumlandıktan sonra bu istasyonu onlar denetliyorlar ve oradaki asker kendi kendine bunu yapmıyor ki. Buradaki mevcut iktidarın emriyle bunlar yapılıyor. O yüzden bu bir savaş suçu aslında. Bu bir insanlık sorunudur. Büyük bir insanlık sorunudur. Şimdi bu kimyasal silahlarla ilgili Türkiye hakkında bu iddia varsa bu Türkiye'nin uluslararası savaş suçlusu ilan edilmesinin de önünü açar. Bunu dün de ifade ettik. Dışişleri Bakanlığı başta olmak üzere şayet böyle bir şeyle ileride karşılaşmak istemiyorsanız bir an önce bunun araştırılması için herkesin elini taşın altına koyması gerekiyor. Gerekirse Türkiye'den bağımsız bir komisyon oluşturulur. Gerekirse işte Dışişleri bunun organizasyonuna girer ve gidilir, bir saha tespiti yapılır ilgili bilim insanlarıyla birlikte. Yine aynı şekilde biz Dışişleri Bakanlığı'nı yapmayacağını biliyoruz ama çünkü gerçekten bilerek ve isteyerek birçok şeye göz yumduklarını zaten hepimiz biliyoruz. Ama Lahey Adalet Divanı'ndaki işte kimyasal silahların yasaklanması örgütünün devreye girmesi için de çağrımızı biz meclisten de yaptık. Olması gereken bir an önce bunların araştırılması ve bir raporunun kamuoyuyla paylaşılması çok önemli olacaktır. Aynı zamanda bizim bu önerilerimiz şu anlamı da taşımaktadır. Türkiye'de doğru böyle bir silah kullanımı varsa, ki sahadan gelen iddialar çok önemli, ciddiye alınmalıdır. Türkiye savaş suçlusu ilan edilebilir bu konuda. Bir an önce uyarımızı da yapmış olduk, bundan vazgeçilsin.